Biz olmayan insanlarız. Ya da çok kuşkuluyuz böyle. Nereden geldiniz? Tam sizi soracaktım. Böyle biraz da soğuk almışım. Biraz da içki. Biraz da bahçe. Yukarı çıkalım. Hadi çıkalım. Annem çay pişirir size. Çünkü o bizim yukarıda her zaman bir mavi olur. Güneşler girer çıkar ellerinize. Biriyle konuşursunuz. Olmayan biriyle. Hadi sevinin. Kim bilir belki de buluşursunuz. Söz verip sizi bekletenlerle. Sonra da çıkarız. Niye olmasın? Bahçeye çıkarız birlikte. Otlara basarız. Dallara değeriz. Bunları hep yaparız. Biraz da susmalıyız. İnsan bir şeyler aramalı kendinde. Dedim ya, annem de var. Ama çay pişirmez size. Durur da durur işte yıllanmış heykeller gibi. Bilmem ki. Bilmiyorum da belki de benim annem yok. Belki de öyle beyaz ki alışmış görünmezliğe. Nereye gidiyorsunuz ama? Nereye? Sanki biz olmayan insanlarız. Biraz da kuşkuluyuz. Ya da çok kuşkuluyuz. Böyle.